Evet, 5 kazanda Özbek pilavı yemeye geldik. Cacık var, çok güzel. Aynı bizdeki gibi içinde sadece kırmızı biber var fazladan. Bu Özbeklerin meşhur düğün pilavı. Üstünde kuzu eti var. Şu gördüğünüz at eti. Çok güzel dediler, deneyeceğiz ve yanında sarmasıyla geliyor. At etiyle sarmayı istemeyebilirsiniz. Ama pilav şu anda tane tane görünüyor. Gayet lezzetli. Zeytinyağı ile yapılıyormuş. Onu öğrendik. Tereyağıyla değil. Şöyle güzel de bir sıcak bir ekmek de getirdiler. Bakalım, deneyeceğiz. Özbek pilavı dediğimiz budur. Kuzu etli Özbek pilavı.